Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Merve Görgöz. Bugün sizlere çok enerjik bir şekilde sesleniyorum. Umarım güzel bir video olacak. Çünkü bayağıdır YouTube'da makyaj videosu çekmiyoruz. Ve siz çok istiyorsunuz. Ben de bunun üzerine bir makyaj videosu çekmeye karar verdim. Yazlık bir smokey makyaj olacak. Yani çok ağır olmayan, yazın da rahatlıkla kullanabileceğiniz, sadece özel günlerde kullanmak gerekmeyen, yani günlük de kullanabilirsiniz bu makyajı. Ama yine de smokey makyaj isteyenler için çok güzel bir makyaj olacak. O zaman başlayalım. Bugün Fenty Beauty'nin Pro Filter bazıyla başlıyorum. Hemen direkt yüzüme uygulayacağım. Şöyle iki fıs. Bu tarz bazları çok fazla kullanmamak gerekiyor. Yoksa böyle tortu gibi birikiyor cildimizde. Bir fırça yardımıyla dağıtıyorum. Bir de genelde fırçalarımı da soruyorsunuz. Bunun için MAC'in 130 numaralı fırçasını kullanıyorum. Çok tam göz altıma getirmek istemiyorum, şuraya gelmesin. Özellikle burun kenarlarına ve şurada gözenekli bölgelere bu baz oldukça güzel pürüzsüzleştiriyor. Şimdi burada hemen bir dudak balmı sürelim. Ben daha önce sürdüm makyaja başlamadan önce. Yani videoya başlamadan önce. Ama bir kez daha sürmek istiyorum çünkü dudaklarım çok kurudu. Pot Au Miracle isimli balmı kullanıyorum. Gratislerde, Watsons'larda rahatlıkla bulabilirsiniz. Bugün balkonda güneşlenmeye başladım artık. Çünkü hava artık bayağı sıcak olmaya başladı ve tam artık güneşlenme seviyesine geldi. O yüzden biraz da cildim kurudu güneşlendiğim için. Bol bol nemlendiriyoruz. Bu arada makyajdan önce tabii ki ben nemlendirip geldim. Şimdi Farmasi'nin Be Fit isimli BB kremini kullanacağım. Bunu sanki, pardon, Tinted Moisturizer'mış ama BB kreminde genelde benzer şeyler. Hafif bir fondöten, yani tam fondöten kıvamında değil, daha ince. Bendeki light rengi, bunu da hafif şöyle uyguluyorum. Yani bunu uygulamaktaki amacım biraz yüzümü blurlamak. Her zaman söylediğim gibi eğer cildinizde leke yoksa bu şekilde bırakabilirsiniz. Belki küçük bir kapatıcıyla nokta yerleri kapatıp bırakabilirsiniz. Ama benim cildimde biraz lekeler var hala. O yüzden L'Oreal'in Infallible'ını kullanacağım. Bendeki matte cover olanı 115 Golden Beige rengiymiş. Kontür bölgeme uyguluyorum ve şuraya uyguluyorum. Çok hafif de şu noktaya uygulayalım. Bu fondötenin sürümü çok hoşuma gidiyor. Hatta Instagram'da bir gün boyunca denemiştim. 24 saat boyunca nasıl kalıyor diye. Ve ben çok beğenmiştim. Gerçekten 10 saat boyunca öyle dümdüz durmuştu. Biraz fazla bile almışım hatta. <laughs> Yarısı yeterliymiş. Neyse. Süngerle onu toparlarız. Şu göz üstümdeki damarları da biraz kapatayım.
Fondötenimi de güzelce yedirdikten sonra şimdi kapatıcıya geçeceğim. Kapatıcı için yine L'Oreal'in Infallible'ını kullanıyorum. More Than Concealer isimli concealer bendeki kaşmir, aynen kaşmir rengi. Hem bunları söylüyorum hem de alta yazacağım. Genelde soruyorsunuz şu işte kapatıcı olarak ne kullandım falan diye. Aslında hepsini alta mutlaka yazıyorum. O kısma gelerek direkt onu bulabilirsiniz. Ama yine de söyleyeyim ben. Şimdi burada farklı bir teknik kullanıyorum. Sadece buraya bir nokta bir nokta uyguladım. Ve tam buraya yukarı doğru gözümü biraz çekmesi için bir nokta uyguluyorum. Çok az kapatıcı uygulayacağım. Çünkü bu zaten çok çok yoğun bir kapatıcı. Özellikle benim gibi kuru ciltliler için çok yanlış bir kapatıcı. O yüzden sadece yüksek kapatıcı olduğu için küçücük yerlere uyguluyorum ben bunu. Dudak kenarıma uyguluyorum ki yine orayı kaldırsın. Ve tam şuradaki, genelde oralar çok iyi kapanmaz. Girintiden dolayı oraya uyguluyorum. Şöyle bir yumuşak kapatıcı fırçası alıyorum. Bunları dağıtırken de bu arada yönüne göre dağıtıyorum. Yani bu şekilde dağıtırsam hiçbir anlamı kalmaz. Nasıl sürdüysem o şekilde dağıtıyorum. Kalanını göz kapağıma yedirebilirim. Bugün şu gözüm biraz şiş şurası. Bilmiyorum fark ediliyor ama nedenini bilmiyorum. Benim en sevdiğim pudraya devam ediyoruz. Kiko'nun Radiant Fusion pudralarından 01 numarası. Hafif aydınlatıcı bir pudra ama simli değil. Sadece mat bir pudra değil. O şekilde söyleyebilirim. Tabii ki göz üstümü kesinlikle sabitliyorum. Yoksa ne oluyor? Daha önce konuşmuştuk. Eğer daha önceki videolarımı izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Katlandığında orada bir küçük bir yağ birikmesi oluyor ya genelde. Oradaki makyaj siliniyor falan bir çizgi halinde. Onun nedeni gözünüze sürdüğünüz likit ürünleri sabitlememenizden kaynaklanıyor. Orayı pudralarsanız onu engellemiş olursunuz büyük ölçüde. Hemen burun kenarlarıma, hafif şu alnıma. Bu aralar inanılmaz derecede bebek saçım çıktı, bakar mısınız? Her videoda görüyorsunuzdur böyle yukarı <laughs> doğru fışkırıyorlar troll gibi ama yapacak bir şey yok. Kötü bir şey değil aslında, bu bir yandan da güzel bir şey yeni saçların çıkması. Ama tam çıkış esnasında kötü bir görüntü oluşturabiliyor tabii ki. Bir sürü şey sürdüm vallahi yatmadı bu kadar. Evet, sabitlememizi yaptık. Artık kaşımı yapıyorum. Sonra gözüme geçeceğim yavaş yavaş. Kaşta L'Oreal'in Skin Definer'ını kullanacağım. Bendeki 104 numarası. Çok hafif çizgi çizgi geliyorum. Asla böyle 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 hani dümdüz bir şekilde doldurmuyorum içine. Çizgi çizgi. Zaten çok ince. Zaten kaşlarım genelde yoğun. Çok doldurduğum zaman ben böyle kaştan ibaret oluyorum. Rengi de koyu saçlarıma göre. Doğal rengi çünkü. Saçlarımın doğal rengi bu şekilde. Çok koyu kahve, siyaha yakın bir kahve. Ama ben kaşlarımı doldururken tabii ki siyahsa siyah kullanmıyorduk biliyorsunuz. Çok daha açık bir ton kullanıyorum. Şöyle hemen tarıyorum. Pastel'in Blonde kaş maskarasını kullanacağım. Bunun nedeni de dediğim gibi yine kaşlarımın rengini birazcık olsun açmak.
Kaşlarımız hazır. Artık beklediğiniz üzere gözlere başlayabiliriz. Öncelikle göz kalemiyle başlayacağım. Çünkü daha sonra dokunup bozmak istemiyorum makyajımı. Şu üst iç gözüme çekeceğim. Hiç de çekemem buraya, biliyor musunuz? O kadar zorlanıyorum ki şu anda. Özellikle kirpik dipleri sarı olanlar bu tarz smokey makyajlarda, yani koyu farlar kullanacağınız makyajlarda mutlaka ama mutlaka ama mutlaka bu üst taraftaki göz kapağınızın içine mutlaka bunu uygulayın. Yoksa kirpik dipleriniz boşluk gibi gözüküyor. Hani siyah ama altında bir boşluk var şeklinde gözüküyor. O çok kötü bir görüntü oluyor. O yüzden bunu mutlaka kullanın. Artık başlayabiliriz farımıza. Anastasia Beverly Hills'in Modern Renaissance paletinden buradaki Burnt Orange rengiyle başlayacağım. Yani normal orta renk bir kahve, sütlü kahve diyebilirim. Elinizde hangi far varsa onunla yapabilirsiniz. Şekil şu. Bir C şeklinde ortasını boşluk bırakarak C şeklinde uyguluyorum. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bunu yapmayabilirsiniz. Buradaki ten rengi farımdan alacağım. Ve şu üstlerini biraz doğallaştıracağım. Çünkü çok hafif bir görüntü istiyorum burada. Gördüğünüz gibi çok daha yumuşak bir görüntü oldu. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Amacım bu şu anda. Aynı Burnt Orange rengini alıyorum. Bu sefer gözümün alt kısmını uygulayacağım. Aynayı bu şekilde yukarıda tutarsanız çok daha rahat uygularsınız. Şimdi koyu bir kahve alıyorum. Gerçekten koyu bir kahve. Çikolata kahve diyebiliriz. Kirpik dibime sanki bir eyeliner gibi uyguluyorum. Gözümün yarısından daha içe geçmiyorum. Bunun nedeni bulanık ve yoğun bir ifade oluşmaması. Şimdi aynısını yine alt gözüme uygulayacağım. Yani yarısına bile gelmiyorum burada. Ne kadar geldiğimi göstereceğim hemen size şöyle yakından. Tam şu gözümün başladığı yere kadar. Süngerde kalan ürünle hafif temizliyorum altını. Bu şekilde bile kalabilir aslında. Yani bunu sadece bir maskarayla da kullanabilirsiniz. Ama biz biraz daha smokey yapacağız. Urban Decay'in Blackout isimli farını alıyorum. Simsiyah bir far bu. Benim bulabildiğim en güzel siyah far. Mutlaka başka da vardır. Araştırdığım ve bulduğum güzel bir siyah far. Bir tane eyeliner fırçası alıyorum. Çok ince olmak zorunda değil burada. Aynı bu farın çizgisini takip ederek incecik bir eyelinermış gibi çekiyorum bunu.
Yine çok hafif alta kullanacağım. Sadece dış köşeye bir pıt. Bu kadar. Böyle bir yassı fırça alıyorum. Bu fırçaların amacı aslında far oturtmak. Özellikle ışıltılı farları yoğun bir şekilde uygulamak. Ama biz bunun buradaki ince dağıtma kısmını kullanacağız. Hafifçe ikisini karıştırdım. Şimdi burayı biraz daha keskin istediğime karar verdim. O yüzden kapatıcımı alıyorum. Herhangi bir fırçayla. Bu arada üst kısımlarını da sevmedim. O yüzden şöyle süngerle hemen süngerin ucuyla aldım onları da. Küçük sivrilikleri sevmedim. Biraz daha yana doğru bir şekil verdim. Bunu süngerle çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz zaten. Ucunda çok hafif silinmiş bir ürün olması yeterli. Son aşama diyebilirim göz için. Bir göz kalemi alıyorum yine ilk başta kullandığım. Oriflame'in High Impact kalemlerinden. Bendeki siyah rengi. Tam kirpik dibime çok az uyguluyorum. Gördüğünüz gibi yine sadece buraya kadar kullandım göz kaleminde. Hafif bir dağıtma yapacağım göz kalemine. Çok fazla yukarı çıkmıyorum. O yüzden böyle ince uçlu bir fırça kullanmak gerekiyor. Yoksa çok fazla dağılır ve bulaşık bir görüntü oluşur. Şimdi ilk başta gözümüzün içine neden göz kalemi sürdük daha iyi anlamışsınızdır. Çünkü eğer sürmeseydik bunu kullandığımızda altta beyaz bir boşluk olacaktı kirpiğimizin dibinde. Son olarak da gözümün içine kullanıyorum. Yani altına. Eğer gözünüz küçükse bu alta yaptığım işlemi uygulamayın. Yani içine siyah kalem kullanmayın. Belki ten rengi bir kalem kullanabilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. Çünkü bu şekilde yaptığınızda birazcık gözler küçülüyor. Ama biz smokey istediğimiz için ve biraz şekilleştirmek istediğimiz için bu makyajda benim için sorun yok. Ama dediğim gibi eğer gözünüz küçükse ve daha çok küçültmek istemiyorsanız onu uygulamayın. Şöyle bir baktım. Gözümün içine şampanya rengi bir far kullanacağım. Şampanya rengi, ten rengi, çok hafif ışıltısı olan, asla simli değil. Çok hafif ışıltılı herhangi bir far kullanabilirsiniz. Tam şöyle iç kısmını ortaya kadar. Bu tamamen opsiyonel. İstemeyen kullanmayabilir. Göz tamamdır, artık maskaramızı sürüp bitiriyoruz. Yine Oriflame'in bir maskarası var bende. Bu yeni çıkan maskarası sanırım. Maskarayı nasıl kullanıyorduk? Aynayı alıyoruz aşağı. Şimdi burada bulaşan bir iki parça var alta bakarak sürsek de. Onları da böyle bir fırçayla, kaş fırçası gibi bir fırçayla biraz kurumasını bekledikten sonra hemen topluyoruz. Çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten böyle yaptığınızda. Öbür türlü bulaştırırsınız. Hiç makyajınızı bozmaya gerek yok. Böyle kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Bu da yine bir ipucu. Küçük bir bronzerla başlayacağım. Ama küçük yani büyük bir bronzer değil.
<laughs> Anastasia'nın bu kontür kitini kullanıyorum. Üstü çok kötü oldu, o yüzden biraz göstermek istemedim. Bu ortadaki rengi şu an bana göre. Çok yoğun bir bronzer yapmayacağım ya da kontür yapmayacağım. Belli belirsiz, çok hafif. Çünkü yazlık bir makyaj yapıyoruz ve zaten gözler yoğun. Çok aşırı bir yoğunlukta değil tabii ki ama hafif bir smokey. Allık olarak da bu Kore markası olan 3CE <laughs> markasının Rose 5 allığını kullanıyorum. Siz herhangi bir şeftali tonu kullanabilirsiniz bu makyajda ya da hangi ton istiyorsanız. Şu makyajı hangi ton yaparsanız yapın güzel olur allıkta. Ten renginize göre bir ton seçebilirsiniz. Pembe de olur, şeftali de olur, bronz da olur, mürdüm tonlar da olur. Yani çok hafif bir smokey makyaj olduğu için hepsi olur şu anda. Aydınlatıcı olarak da eski dost Mary-Lou Manizer'ı kullanacağım. Bu benim ilk aydınlatıcımdı bu arada. Hatırladığım kadarıyla ilk aydınlatıcımdı. En favori dudak kalemim zaten Essence'in 08 numaralı dudak kalemi. Yine bunu kullanacağım. Çünkü tam dudağımın renginde. Ne çok ölü gibi yapıyor dudaklarımı, çok soluk yapıyor, ne de çok fazla renkli yapıyor. O yüzden seviyorum bunu. Şimdi MAC'ten Pür Zen isimli ruju alıyorum ve böyle pıt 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 yaparak sürüyorum. Dudak bir tık pembe geldi bana. O yüzden <laughs> Golden Rose'un Long Stay Liquid Matlarından hangi rengiymiş bu? Yani çok küçük bir şey. İnanın hangi rengi olduğunu bilemiyorum. Elimde bunu buldum renk olarak. Evet, şimdi daha iyi oldu. Biraz daha nude'laştı sanki. Makyajım bitti. Birkaç küçük açıklama ve öneri daha vermek istiyorum. Ben burayı biraz daha kirli bırakıyorum. Gördüğünüz gibi burayı full sıfırlamıyorum. Dümdüz net yapmıyorum. Ama siz isterseniz burasını kirli ve daha dağınık sevmiyorsanız, gölgeli sevmiyorsanız buraya çok net bir concealer sürüp orasını tamamen temizleyip dümdüz yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben o şekilde sevmiyorum. Bana çok fazla yapmacık geliyor o şekilde çok net makyajlar. Böyle daha dağınık ve daha doğal seviyorum. Ama dediğim gibi herkesin zevki çok farklı. Siz öyle seviyorsanız onu netleştirebilirsiniz. Onun dışında lip gloss'la da bu makyaj çok güzel oluyor. Yani bu makyaj yazın böyle yapışık bir saç. Arkası salık ama böyle önünü bu şekilde yapıştıracaksınız. Lip gloss olay oluyor. Gerçekten çok güzel. <laughs> Heyecanlandım yalnız. Dışarı çıkamıyoruz ya böyle dışarı çıksam nasıl olur diye çok heyecanlandım. Güzel olurdu, evet. <laughs> Valla benim makyajım bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar bugünlük. Nasıl buldunuz makyajı? Yorumlarda mutlaka yazın. Beğendiyseniz tabii ki beğeni tıklamayı unutmayın. Beni desteklemek için benim için çok önemli. Beğenmediyseniz her zaman beğenmediye tıklayabilirsiniz. Ben çok seviyorum bu makyajı, bilmiyorum. Yani smokey ama Asla yoğun ve ağır değil. Ne düşünüyorsunuz? Sizce normal günlük yapabileceğiniz bir makyaj mı? Yoksa ben bunu anca düğünde yaparım diyen bir kesim mutlaka olacak. Yoksa öyle bir makyaj mı sizin için? Mutlaka yorumlara yazın onu da. Yani bilmiyorum, ben çok sevdim. Daha fazla ben şey yapmayayım, sizi tutmayayım. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum.